Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mayalı poğaça kadar lezzetli olan ama maya kullanmadan yumuşacık poğaça tarifi hazırlamak istiyorsanız mayasız kolay poğaça tarifini denemeden geçmeyin. Zamanınız yoksa az malzemeden kolay poğaça tarifi hazırlamak isterseniz bu tarifi mutlaka yapın. Uygun bir kaba 2 adet yumurta, 4 tatlı kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ alıp iyice karıştıralım. 1 çay bardağı yoğurt ve 1 çay bardağı sütü de ekleyelim. Daha sonra 1 paket kabartma tozu, 2 çay kaşığı tuz ve alabildiği kadar un ekleyip yoğurmaya başlayalım. Unu kontrollü ekleyelim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Yoğurduğumuz hamuru küçük bezelere ayıralım. Bezeleri elimizle açalım. Peynirli iç harcımızdan yerleştirerek kapatalım.
Poğaçalarımızı pişirme kağıdı serili fırın tepsisine yerleştirelim. Üzerine yumurta sarısı sürerek çörek otu serpelim. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Pişen poğaçaları uygun bir tabağa alıp servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.